Malezya'da kaldığımız otelin karşısındaki minik ufak bir restoran. Adam tam beni anlatıyor gibime geliyor. Ben dünya ülkelerine gidip farklı yemekleri tadacaktım. Şu anda yediğim tuzlu domates, ekmek, Lipton çay. Malezya'dayım. Kuala Lumpur'un merkezinde Big Boss diye kilolu böyle bir adamın logosunun bir restorantı var. O restoranda bizim damağımıza uygun tavuk döner ve köftevari bir şeyler yapıyorlar. Ama çok popüler bir yer. Bugün sizin için orada yemek yiyeceğim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Şimdi gelin hep birlikte bu çok popüler yerde yemeğin tadına bakalım. Abi bekliyorum, çok acıktım, çok acıktım. Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Adamların yaptığı çok farklı bir şey yok. Bizim bildiğimiz dürümü köfte ile patates, kaşar hepsini böyle bir sunum haline getirmişler. Malezya'da yok satıyorlar. Dönerciler, et dönerciler, tavuk dönerciler, köfteciler. Köfteci Yusuf'undan, Yakup'undan, Ahmet'inden, Mehmet'inden kimler varsa. Bakın bu sistemi atlamayın. Bakın bu adamlar burada öyle bir sistem oturtmuşlar ki anlatamam size. Biz şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyoruz. Abi şavarma aldık. Yanına da tavuk, patates, peynir. Şimdi bunun tadına bakacağız. Dediğim gibi çok farklı bir şey yok. Siz bunu Türkiye'de hemen hemen her köşe başında, her restoranda görüyorsunuz. Ama adam öyle bir sistem oturtmuş ki böyle deli gibi içeriye insan yağıyor. Türk usulünü adam pişirerek Malezya'da yok satıyor. Ben hemen sabırsızlıkla bunların tadına bakıyorum. Türkiye'de ben hangi tavuk dönerciye gidersem gideyim, hangi et dönerciye gidersem gideyim mutlaka ekmeği yağına bir bandırırım. Oradaki o aşağıya akan yağı o ekmeğe bir bandırırım. Ama burada öyle bir şeye gerek yok. Adamlar o kadar yağlı güzel yapıyorlar ki tam benim damak zevkime göre. Şu akan elimdeki yağa bir bakın. Biraz iğrenebilirsiniz, kusura bakmayın ama bunun tadı da buradadır diye düşünüyorum.
Üstü tavuk, ketçap, mayonez, altı et döner. Et döner dediğim köfte gibi düşünün siz. Köfte altında patates, peynir ve böyle bir menü. Hemen bir tadına bakıyorum. Bir de şöyle köftenin tadına bakayım. Bugün de doyduk. Yarın Allah kerim. Bu nimetleri veren Allah'a bin şükürler olsun. Yemek yedikten sonra eğer sevdiğim bir tat ise, böyle hani hoşuma giden bir tatsa emin olun yediğim yerden otele gidene kadar yürüyüşüm bir mutlu oluyor. Ama eğer memnun kalmadığım bir yemek yersem of, otelde ne yiyeceğimi, çayın yanında abur cubur olarak ne yiyeceğimi düşünmekten sıkıntıdan patlıyorum. Ama bugün çok mutlu bir şekilde yemek yediğim yerden ayrılıyorum. Malezya'da hem farklı yerleri görüp hem de farklı yemekleri yemeye devam ediyoruz. Başka bir günde başka bir mekana kahvaltıya gidiyoruz. Bir lokantada bir kahvaltı yapalım dedik ve o lokantada kahvaltının yanına çay verdiklerini duyduk. Tamam dedik, burası Türk. Adı da HJ Mustafa diye, yani büyük ihtimal Hacı Mustafa diye düşünüyorum. Yani öyle pay biçiyorum. Ekmek, yumurta, kuru fasulye. <laughs> Ekmek, yumurta, kuru fasulye. Yani ben anlamadım. Ama dediğim gibi bu ülke beni artık yemek konusunda ciddi anlamda şaşırtmaya devam ediyor. Videolarımı izliyorsunuz, teşekkür ederim. Beğenmeyi ve hemen şu köşedeki köşe ne tarafta oluyor? Sağ sol. Şurada bir yerde, bir köşede bir yerde bir şey olacak. Oradan da abone olmayı unutmayın. Adam kendi markasını kendisi yaratmış.
They made again, huh?
Ne burger, ne McDonald's, ne KFC. Aklınıza gelebilecek bütün AVM'deki burgercıları unutun.
Malezya'da akşam Çin mahallesinin hemen yanında öyle bir yerle karşılaştım ki size anlatamam. Yurt dışına gezmeye gittiğiniz zaman oranın yemeklerini tatmadan önce ilk yaptığınız şey şudur. Bildiğiniz bir restoranlara girip oradan istediklerinizi yersiniz. Bu zincir mağazalar, McDonald's Burger vesaire. Ama bu abim belki de McDonald's'a, Burger'a, işte zincir mağazaların hepsine <laughs> resmen meydan okuyor. İnanılmaz derecede bir el lezzeti var. Yaptığı şey çok basit ama o kadar güzel anlatıyor ve o kadar güzel yapıyor ki insanlar kuyruk oluyor, sıra oluyor. Yumurtası var. Altında tavuk var. Bir de peyniri var. Şimdi de bunu yiyeceğim. Bugün yani burger günü. Bundan ben kaç tane yiyeceğim? <laughs> 2 tane yedim. Daha fazla yiyorum. Abi ben o kadar çok beğendim ki hemen 3 tane de ekstra aldırdım. Soğanı sevdiğimden mi nedir? Soğanı da fazla koymuş. İyi mi? <laughs> Bak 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 şimdi o soğanlıya bir bak sen bak. Bak şimdi o soğan ne olacak? Bak bir bak hop. Hop bak soğanlıya bak.
Malezya'da Telekomünikasyon Müzesi'ne geldim. Alo. O malları Adana'dan getirin siz. Arap Faik'ten ya. Arap Faik'ten malları getirin. O kamyonu tır garajına yanaştırmanız gerekir. Malları oradan yükleyecekler. Oradan Karadeniz. Karadeniz'de dolarda anlaşabilirseniz Ukrayna. Ukrayna'da şimdi savaş var. Rusya'ya gelin. Rusya'da da eğer Putin size bir sıkıntı yaratırsa oradan Ardahan'a girin. Ardahan'dan Kars Doğu Ekspres'e binip Ankara'da indikten sonra Ankara'da Anıtkabir'i mutlaka ziyaret edin. Ataya saygı şart. Anıtkabir'i ziyaret ettikten sonra da hızlı trenle İstanbul'a gelin. İstanbul'da bu kadar pahalılıkta yiyebilirseniz bir yemek yiyin. Hadi bakalım. Hadi çok yazdı, görüşürüz. Hadi hadi bakalım. Hadi. Bay bay haydi. Uzatma tamam, doğalgazı kapat hadi. Türk filmlerinde böyle telefonla konuşuyorlardı ya, bir hasret giderdi. İşte siz Ankara'yı arıyorsunuz, Kayseri'yi bağlıyorlar. İşte diyorlar Ankara Ankara çık aradan. İşte Kayseri'yi ararken Ankara niye çık aradan diyorsunuz. İletişimin kıymetli ve değerli olduğu dönemler. Kamu spotunu da verdim. Hadi bakalım. Benim yaşımdakiler veya benden daha büyük olanlar bu tarz telefonları çok iyi bilir. Belki bunu hatırlamayabilirler. Türkiye'de bu yoktu ama bu bizim anam babam bildiğimiz jetonlu telefon. Buradan numara yok. Önce şu üstten jetonları atıyorsunuz. Buradan jetonu atma yeri var. Sonra buradan numaranızı çeviriyorsunuz. Daha sonra da buradan konuşuyorsunuz. 3 tane jeton atma yeri var. İşte 10 sent, 10 sent, 20 sent, 50 sent diye böyle mesafeye göre arayıp konuşuyorsunuz. Ama sizin hatırladığınız şey ahanda bu telefon. Malezya'da Türkiye'nin jetonlu telefonunu buldum abi. Hop. Buradan jetonu atıyorsunuz. Buradan konuşmayı yapıyorsunuz. Alo ben bugün gelemeyeceğim gibi. Duvarlara yazı yazıyoruz. Var. Şeyleri, bayrakları astık diyorum ben ya. Bayrakları astık. Onda bir sıkıntı yok. Duvara da yazılar yazdık. Sadece boyamız bitti. Bize biraz boya getirmeniz lazım. İnşallah, inşallah. Bugünler geride kalacak. Ama 80'lerden beri hiçbir şey değişmedi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
80'lerde 90'larda bu telefonlarda genellikle bu tip muhabbetler çok konuşuldu. Çok değişik günler yaşandı bu ülkede. Neyse biraz duygusallaşmadan diğer farklı görüntüleri, diğer farklı bölümleri bakmaya devam edelim. Çevirmeli telefonu falan duydum ama hani bu şu basmalar ne işe yarıyor ki ya? Vallahi bunu hiç görmedim. Bunları hiç görmedim biliyor musun? Bunlar ne işe yarıyor ki? Dünyanın neresine giderseniz gidin, gönül bu tuzlu domatesi ve kuru ekmeği arıyor. Biraz tuzlayalım. Malezya'dayım ben. Tuzluk biraz acayip, kusura bakmayın.